Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu şeyin halikun illa vecheh lehul hukmu ve ileyhi turcaun. Kullu nefsin zâikatul mevt ve innema tuvaffevne ucurakum yevmel kıyameh. Femen zuhsiha anin nâri ve udkhilel cennete fekad fâz. Ve mel hayâtud dünya illa metâ'ul gurûr. Bismillahi ve billahi ve minallahi ve ilallah ve ala milleti Resulillahi sallallahu teala aleyhi ve sellem. Hâzâ mâ va'ader rahman ve sadakal murselûn. İn kânet illâ sayhaten vâhide feizâhum cemî'un ledeyna muhterûn. Ya Nesim bin Suna, üzkür el-ahdellezî haracte aleyhi mined-dünya ve kaddimte bihi ilâ dâril âhire ve huve şehâdetun en lâ ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Feiza câekel melekâni el-müvekkilâni bike ve bi emsâlike min ümmeti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Feiza eteyâke ve eclesâke ve se'elâke ve kâlâ leke mâ rabbuke ve mâ dînuke ve mâ nebiyyüke ve mâ i'tikâduke ve mellezî mitte aleyhi. Fekul lehumâ Allahu Rabbi vel İslamu dini ve Muhammedun nebiyyi vel Kur'anu imami vel Kâbetu kıbleti ve salavatu feridati vel müslimûne ihvani ve İbrahimül Halil ebi ve ene iştu ve mittu ala kavli la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Temessek ya Nesim bin Suna bihazel hücce ennel mevte hakkun ve enne nuzulel kabri hakkun ve enne suale münkerin ve nekirin hakkun ve ennel cennete hakkun ve ennen nâre hakkun ve enne saate atiyetun la raybe fîhâ ve ennallâhe yeb'asu men fil kubur ve nestevdi'akallah. Allahümme ya enise kulle vahidin ve ya hadiren leyse yagibin anis vahdetena ve vahdetehu verham gurbetena ve gurbetehu ve lekkinhu hüccetehu ve la teftinna ba'dehu ve gfir lena ve lehu ya Rabbel alemin. Muhterem kardeşlerim, sahabe-i kiram birbirine vasiyet edermiş. Derlermiş ki ben öldüğüm zaman benim mezarımın başında bir kuzu kesin, Ziyafet çekin, yiyin, için. Sizin ayaklarınızın sesi bana gelirse ben sizden cesaret alırım. O sual, münker nekir meleklerinin suallarına kolay cevap veririm. İşte biz de burada bir telkin verdik. Dedik ki, ey kardeşim, ölüm hak, kabir hak, korkma. Allah'ın sana iki tane görevli memur melekleri gelecek. Allah'ın memurları, onlar nekir münkir melekleri. Sana sorarlarsa Rabbin kim? De ki Rabbim Allah. Dinin dinim İslam. Peygamberin Hazreti Muhammed Mustafa. Böyle yaşadım, böyle öldüm de korkma. Ey mümin kardeşlerim, siz de korkmayın. Biz korkmuyoruz. Allah'a, Muhammed'e iman etmişiz. Bu dinin sahibi Hazreti Muhammed Mustafa kabirlere gelmiş, kabirlere selam vermiş. Esselamu aleyküm ya ehlel kubur demiş. Ey kabir ehli, selam size olsun. Bakın, eshabına diyor, gördüğünüz bu mezarlık var ya, bu mezarlık, bura cennete açılan bir kapıdır sizin için. Biz müminiz. Bu kabir cennete açılan bir kapıdır. Bu kabir kurtlanmak, yok olmak, çürümek yeri değildir. Biz buraya yok olmaya gelmedik. Bakın, atalarımız, dedelerimiz bir peştimal bağlar. Buğdayı, arpayı tarlaya sefer dolanırlar. Niçin sepiyorlar? Bitmek için. İşte bir taneyi, bir çekirdeği başıboş bırakmayan Allah bizi burada çürütür, yok eder mi? Haşrın baharında cennete layık bir varlık olacağız. İşte burası kurtlanmak, yok olmak yeri değildir. Kabir cennete açılan bir kapıdır. Cennet bahçelerinden bir bahçedir iman edenler için. Rabbim bizi ve bütün inananları, burada yatan kardeşimizi mahcup eylemesin. Bizi peygamberin şefaatine nail eylesin. Ölüm, ölüm. Ölüm bir davetiyedir. Ankara'dan, bürokrattan, bakanlardan bize bir davetiye gelse, oğullarının düğünlerine paramız bile olmasa eşten, dosttan borç eder gideriz. Değil mi? Evet. Bu davetiye ölüm, alemleri yaratan Allah'ın davetiyesidir.
Evet, ölüm bir davettir. Zindanı dünyadan, çileli dünyadan cennet bahçesine Hazreti Muhammed'e bir davettir kardeşim. Ölümden ürkmeyelim, ölümden korkmayalım. Ölümün öbür tarafı bir görünse, vallahi bir mümin burada bir saniye durmaz. Ben Erzurumluyum, Ağrılıyız, Diyarbakırlıyız. Dünyanın her tarafından geldik İzmir'e örneğin. Bizim akrabalarımız gelse ki, İzmir'deki olan akrabaların işi çok iyi. Arabası var, parası var, çok güzel yaşıyor. Memleketimizdeki akrabalar, keşke biz de geçseydik İzmir'e derler mi demezler mi? Derler, geldi gördüler ya, ne güzel hayat. Aynen bunun gibi perde kalksa, Allah bize orayı gösterse, o cenneti vallahi bir saniye burada durmayız. İşte ölüm budur. Ölüm yokluk değil. Ölüm mahvolmak değil. Ölüm bir yaratıktır Allah buyuruyor. Ellezî halakal mevt vel hayat. Allah'ınız öyle bir Allah ki ölümü de yarattı, hayatı da yarattı. Nasıl çocuklarımız dünyaya doğma, doğuş, doğarken nasıl bir hayata geliyorsa ölüm de bir doğuştur. Ahiret hayatına gidiyoruz. Yok olmaya değil, Hazreti Muhammed Mustafa'ya gidiyoruz. Allah bizi, hepimizi onun şefaatine nail eylesin. Dualarımızın kabulü için, merhum kardeşimizin ruhu için ve kâffe ehli iman ve ehli İslam ervahı için, Allah rızası için El Fatiha. Kardeşlerim, ahirete taalluk eden hak hukukunuzu helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah sizden ve bizden, buradaki yatan bütün din kardeşlerimizden razı olsun. Allah razı olsun kardeşler.